Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere meslekleri tanıtacağım. Ve ilk önce size polis mesleğini tanıtmak istiyorum. Hemen başlamadan önce kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben kıyafetlerimi giyinip geliyorum.
Evet arkadaşlar, Mustafa polis kıyafeti giydi geldi. Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk.
Mustafa, bize anlatır mısın şimdi polisler ne yapar mesela?
Hırsızları yakalarlar.
Evet.
Peşinden koşarlar.
Evet.
Ondan sonra onları yakaladıktan sonra kelepçe takarlar.
Evet.
Ondan sonra hapishaneye atarlar.
Harikasın.
Ondan sonra da telsizle konuşma yaparlar.
Evet, senin de telsizin vardı değil mi?
Evet.
Nerede? Evet. Mustafa telsizle konuşuyor. Hatta biz seninle böyle bir oyun alanına gitmiştik hatırlıyorsan. Suçlu yakalamıştın. Polisler suçluları yakalarlar. Kamu düzeni derler. Yani ortamın düzenini sağlarlar. Onlar çok iyi insanlardı değil mi Mustafa?
Evet, ben şu anda telsiz konuşması bekliyormuştum.
Evet Mustafa, harikasın ya. Suçları yakaladığı zaman doğru karakola götürürler değil mi Mustafa?
Evet.
Başka ne yaparlardı?
Arabaya bindirip karakola gönderip memurlara söylerlerdi.
Evet. Aferin Mustafa. Bir de trafik polisleri vardı, onları biliyorsundur. Trafik polisleri ne yapıyordu Mustafa?
Trafik polisi acil bir durum çıktığında çatışma yapabilir.
Yani trafik polisleri daha çok onlar trafiğin düzenini sağlarlar.
Evet, güzel.
Yanlış hata yapan insanlara ceza yazarlar. Trafiğin akışını güzel sağlanmasını sağlarlar. Değil mi Mustafa?
Evet.
Yani tabii bir de polislerimiz arasında böyle evrak işleriyle uğraşan polislerimiz de var. Belge ve lisansları düzenlerler.
Evet.
Yani bazı suçları önceden tespit edip onların peşinden koşarlar Mustafa. Değil mi? Öyle görevleri vardı. Senin...
Burada da silahımız var.
<laughs>
Düşman.
Evet, Mustafa çok polis olmayı istiyor arkadaşlar. İnşallah istediği gibi de olur. Polisler zor bir meslek, polislik daha doğrusu, ama kutsal bir meslek değil mi Mustafa? Geceleri gündüzleri yok. Bizler için onlar her zaman ayaktalar, nöbet tutuyorlar. Değil mi Mustafa?
Arkadaşlar bu nişan senin için geliyor.
Evet. Harikasın Mustafa. Mustafa'nın başka tabancası da vardı gene değil mi? Neredeydi o?
İşte burada.
Evet, o da. Ama tabanca güzel bir şey değil Mustafa. Onları kullanması gereken insanlar kullansın değil mi?
Evet.
Yani polisler, askerler, silahlı işi olan insanlar kullansın değil mi Mustafa?
Ben çıkıyorum.
Hı. Evet, başka söylemek istediğim bir şey var mı bana?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Mustafa artık bundan sonra meslekleri tanıtmayı düşünüyor. Bundan sonra belki ne olmak istersin?
Asker kıyafeti alabiliriz sana. Onu deneriz. Olur mu?
Olur.
Evet Mustafa, o zaman ben fazla lafı uzatmayacağım. Dediğim gibi polisimizin amacı neydi oğlum? Kamunun düzenini, yani toplumun düzenini sağlamak. Yani yasal...
Arkadaşlar bakın şapkamda da polis şeyi var.
Evet, Mustafa'nın şapkasından kıyafetlerine varana kadar polis kıyafeti aldık. O çok seviyor polis olmayı, çok istiyordu zaten. Biz onu kırmadık ve aldık değil mi Mustafa?
Evet. Evet.
Aferin Mustafa. O zaman Mustafa ben daha fazla bir şey demiyorum ve silahlarını bana tekrar gösterir misin? Evet. Mustafa'yla polislik mesleğini anlattık arkadaşlar size. Mustafa polis olmayı istiyordu. Polislik kutsal bir meslek. Ve Mustafa bir de polis selam ver bize. Nasıl veriyordun selamı? Böyle miydi? Nasıldı?
Böyle.
Evet, ki elimizi kepimizin üstüne koyuyorduk. Bu şekilde selam veriyordu. Ve artık Mustafa ile biz oyun oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz Mustafa hiç yerinde duramayan bir çocuk. Mustafa, polislerimizi seviyor muyuz?
Çok.
O zaman onlara el sallıyoruz buradan.
Bakın burada Türk polisi var.
Evet, polis amblemi var. Polislere el sallıyoruz o zaman. El sallayalım. Sizleri seviyoruz diyelim onlara. Görevlerinde başarılar diliyoruz, kolaylıklar diliyoruz. Değil mi Mustafa?
Evet.
Seviyoruz onları.
Bütün Türk polislerini seviyoruz.
Bütün Türk polislerini seviyoruz biz arkadaşlar. Bütün herkese, bütün polis teşkilatımıza selamlar olsun. Onları seviyoruz. Nöbetleri iyi geçsin inşallah. Güzel günler geçsin. Olaysız günler geçirirler inşallah. Hoşçakalın diliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Hoşçakalın. Bay bay. Mustafa'cığım son kez bir el salla. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın değil mi Mustafa, beğendilerse?
Evet.
Bay bay.
Bay bay.